Tansaş'ta 7 kilogram Persilmatik soğuk aktif 17 lira 90 kuruş.
Süpermarketim Tansaş.
Hey gringo, geldin demek.
Geldim. Geldim ve sana 37 bizon. 7 at hırsızı. 2 de gümüşer getirdim Çiko. O bardağı istiyorum.
Bir kapak getirsen yeterdi be çılgın benizi.
Şimdi Kola Turka 2,5 litre kapağı getiren herkese anında Yahşi Batı bardağı hediye.
Hayatın draması varsa Rondo'nun kreması var abi.
Güzel mi?
İki çıtır bisküvi arasında eşsiz krema. Bir taneye bak. Ne dert kalıyor ne tasa.
Hayatın draması varsa Rondo'nun kreması var. Rondo.
Günaydın sevgili anneler. Okula geç kaldım. İşte bunun adı çok kremli sandviç. Tadı çok güzel. Kolay siz de yapabilirsiniz. Benim çok acele diyorum. Siz halen beni bekliyorsunuz.
Evden cebi arama devri başladı. Şimdi evden cebi aramak, cepten cebi aramaktan daha ucuza. Dakikası sadece 6,5 kuruşa. Cebi evden arayın, en ucuza arayın.
Daha iyi bir geleceğe olan inancımızla çıktık yola. Türkiye'mizin her köşesinde 28 bin lisanslı sporcu yetiştirdik. Gençlerimizin geleceğine değer katmak için tüm gücümüzle seferberiz. Çünkü biliyoruz, bir fark yaratsak yeter. Türkiye'ye değer.
Hayal ettiğiniz gelinlik artık size çok yakın. Türkiye ve İzmir'in gelinlik markası Madame Burcu.
118 80.
Hem sabitten hem cepten hemen arayın, hem sabit hem cep numaralarını hemen öğrenin.
118 80 80.
Kışın ne yapılır? Aslında en iyisi evde yenilik yapmak. Şimdi İstikbal Regina'da mutfaklar 1590 liradan, banyolar 549 liradan başlayan fiyatlarla. Üstelik Akses'e özel 4 ay ekstra erteleme ve 12 taksitle. Bu kış yenilenin. İstikbal Regina.
Dudaklarınızda yoğun renk.